Şimdi burada vatandaşlarımıza şimdi bazıları söylüyor ki işte Suriyeliler işte gitsinler, şu ülkede bir sürü işte göçmen var. Bir kere şunu ortaya koymak lazım. Bir, Türkiye'nin Osmanlı'dan bu yana gönül coğrafyası çok büyük. O insanların o şemsiye altında Osmanlı'nın ve ceddimizin yönetimi altında bir bağımlılığı var bu ülkeye, bize, Türkiye'ye hala öyle görüyorlar. Şimdi onların gelmesinden rahatsız olan bir güruh var. Onlara diyoruz ki ya biz de Almanya'da yabancıyız. Bu AfD var biliyorsunuz, AfD ırkçı parti devamlı yükseliyor. Aynı söylemleri söylüyorlar. Ne farkınız var sizin bunlardan?
Evet. Aynısını biz de onlara diyoruz.
Evet.
<laughs> Ama cevapları yok ama kızarmayan bir yüzleri var.
Yani bu konuda Suriyeliler veya diğer göçmenler, Afganlar, neyse o konuda Türkiye'de özellikle bir yara mı kaşınmaya çalışılıyor efendim?
Türkiye'de az önce dediğim bu ırkçı psikiyatrik vaka tipler bunu kaşıyorlar ama bunun sadece Türkiye kaynaklı ve Türkiye'den ibaret bir şey olmadığını düşünüyorum.
Biraz da dış mihrakların.
Evet, onların da işine geliyor. Şimdi mevzu şu. Defalarca söyledim.
Evet.
Bakın ben dedim Trabzon'dan İstanbul'a geldiğimde bir Kürt meselesiyle karşılaştık. Bazı İstanbul'da yaşayan bazı insanlar Kürtlere ayrımcı bir dil ve bakış açısı. Bakarken bakış açısı ki bizzat bakış da ona dahil.
Evet.
Açısı değil, bizatihi bakmaları bile böyle bir şeydi.
Nazariyet de ona dahil diyoruz. Evet. Evet.
Bunu gözlerimle gördüm. Bir gece Mecidiyeköy otobüs durakları, Boğaziçi Etiler tarafına giden taraftaki orada bir vakaya müdahale etmek zorunda kaldım. Cesaretim var mıydı? Vardı. Bir Karadenizlik herhalde damarda kanı başka türlü akıtıyor ama bir de ben tekvando hocasıydım ve zaten antrenmandan geliyordum.
Evet.
Ve müdahale ettim bizzat. Allah razı olsun orada otobüs bekleyen İstanbullular da müdahale ettiler. Bir Kürt gence orada birileri kötü sözler, kötü muamele yapmaya kalktılar ve müdahale etti. Şimdi aynı şey bugün Suriyeli ya da Afgan ya da Özbek ya da Türkmenistan nereden geliyorsa ona yap. Aynı şey.
Evet.
O da insan, bu da insan. Ama bir de şunu biliyoruz ki işte dedim ya benim babam Almancı.
Evet.
Buradan biliyorum ki bizim aile hikayemizde de var. Büyük ağabeyim birkaç sene önce emekli oldu burada. Benden 4 yaş küçük kardeşim işte 50 yaşlarında burada çalışıyor. Almanya'da çalışıyor.
Hala hazır.
Evet, hala çalışıyor. İşte herhalde o da bir zaman sonra emekli olur. Düşüncesi Türkiye'ye dönmek.
Şimdi bizim aile hikayemizde de bu burada bazılarını az önce siz söylediniz. Bazı Almanların olumsuz davranışlar içerisinde oldukları, çok yumuşatarak söylüyorum, oldukları bizim aile hikayemizde var zaten. Burada ama bütün bunların bizim özellikle şunu belirtmem lazım. Bizim Türk-Alman dostluğuna zarar verecek, halel getirecek, onu zedeleyecek her türlü söz, fiil ve davranıştan kaçınmamız lazım. Evet. Türk-Alman dostluğu bölgenin, Avrupa'nın ve içinde bulunduğumuz şartlarda dünyanın barış ve huzur içerisinde olması için çok önemli bir olgudur. Bunu bir hassasiyetle korumamız lazım Türkler ve Almanlar olarak, Devleti ve Alman devleti olarak. Ama öyle ya da böyle devletler bunu istemiyor olsa da, hükümetler bunu istemiyor olsa da, karşı olsalar da bir kısım milletin bir kısım unsurları bunu yapıyorlar. Türkiye'de de maalesef böyle, Almanya'da böyle, işte Amerika'sında da, başka bir yerinde de öyle. Şimdi bizim hep beraber sağ salim değil de sağlıklı bir şekilde diyeyim, oturup her türlü ayrımcı dili, üslubu, fiili ve davranışı dışlayacak bir hal üzere olmamız gerekiyor.
Evet.
Ben bazen söylüyorum, öyle bir noktaya geldik ki biz demek bile ben değil.
Evet, ben zaten.
Ben sen dediğim zaman zaten ayrımcı oluyor.
Bitti. Evet.
Fakat diyorum öyle bir hale geldik ki biz dediğimde bile ayrımcılık oluyor. Çünkü biz olunca bir de siz oluyorsunuz.
Evet.
Bu da bir ayrımcılık. Ne yapmak ne demek? Hepimiz.
Hepimiz.
Hepimiz. Hangi hepimiz? Irkçı olmayan hepimiz. Ayrımcı olmayan hepimiz. Türk düşmanlığı ya da Alman düşmanlığı ya da İngiliz düşmanlığı ya da ne bileyim Gazze düşmanlığı yapmayan biz hepimiz. İnsan haklarından yana, özgürlükten yana olan hepimiz. Hukuktan yana, hukuk devletinden yana ama daha üst bir mertebe olarak hukukun üstünlüğü ilkesine her şeyle sahip çıkanlar olarak hepimiz yan yana ve sıkı durmalıyız. Ve kendimizi, ruhumuzu, zihnimizi, dilimizi, davranışlarımızı, üslubumuzu, yaklaşımımızı o her türlü ayrımcılıktan uzak tutmaya çalışanlar olarak hepimiz bunu yapmak zorundayız.
Evet. Efendim demin girdik ama dedik ki sonra konuşacağız bu mevzuyu. Sac ayağın biri eksik dedik. Seçme ve seçilme konusunda.
Oy potansiyelinden bahsetmiştim. Oy potansiyeline bakarsak eğer ki bir de şimdi tekrar Alman vatandaşlığından Türk vatandaşlığına geçişler, geri dönüşler başladı. Tek vatandaşlık biliyorsunuz. Almanlar tek vatandaşlık kabul ediyor. Sağ olsun Scholz hükümeti ve koalisyon Yeşiller çıkardıkları yasayla birlikte artık çift vatandaş olabiliyorsun. Yani tek vatandaş olan vatandaşlarımızın da tekrar Türk vatandaşlığı almasından sonra oy oranımız biraz daha yükseldi, daha arttı. Ve potansiyel olarak Türkiye'nin belki de dördüncü büyük seçim bölgesine sahip bir oy potansiyeli var Avrupalı Türklerin. Veya yurt dışında diyelim, genel söyleyelim.
Toplam.
Toplam. Biz deriz ki sağ olsunlar, var olsunlar büyüklerimiz yine bu anayasal hakkımızı bize tanıdılar. Yine AK Parti döneminde oldu bu seçme hakkı. Onu en azından elde edebildik. Aramızdan birilerini seçiyor, işte seçiliyor orada.
Evet, bu vaktiyle burada yaşıyor olan bazı arkadaşlarımız.
bizi temsil ediyor. Yani temsil ediliyoruz. Ama biz istiyoruz ki seçiyorsak eğer seçilebilelim. Bu konuyla ilgili bu sacayağın eksik tarafını tamamlama konusunda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak Ar-Ge'den sorumlu aynı zamanda. Neler düşünüyorsunuz? Neler yapılabilir, olabilir mi? Yoksa anayasal bir engel mi var bu işin karşısında?
Şöyle, tabii anayasa buna müsait değil ama neticede anayasanın maddelerini meclis yapıyor. Bu düşünülebilir. Bu bir. İkincisi, yani anayasa kısmı daha sonra düzeltilebilir. Partimizin bununla alakalı şöyle bir yazılı metni yok.
Evet.
Bu yeni yeni tartışılıyor. Benim bireysel olarak ilgi alanımda demokratikleşmenin her şeysi, çünkü benim doktoram henüz daha bitmedi ama daha genciz, bitiririz <laughs> diyorum.
Evet. İnşallah Bitirirsiniz.
Siyaset bilimi uluslararası ilişkiler alanında. Dolayısıyla benim alanım zaten, akademik alanım. Dünyada örnekleri olduğunu biliyoruz. Misal burada hemen komşu, Almanya'nın komşusu Fransa'nın.
Evet.
Yurt dışındaki yerlerde seçim bölgesi oluşturup oradan da seçilebilme hakkını veriyor. Bu daha demokratik bir şey mi? Evet, daha demokratik bir şey. Dolayısıyla biz AK Parti olarak zaten şunu yapıyoruz. Yani serencamımıza bakarsanız daha az demokratik olan bir Türkiye'den daha çok demokratik olan bir Türkiye'ye doğru bir akışımız var bizim.
Evet.
Türkiye bunu yapıyor. İşte az önce siz söylediniz, seçme hakkı verildi. Bunu AK Parti hükümetleri zamanında.
Evet.
Doğru. Ondan önce yoktu. Şimdi bu aynı şekilde buradaki kamuoyu, buradaki Türk kamuoyu, yani seçmen, buradaki Türk seçmen kamuoyu bunu bir hak olarak dile getirebilir. Bunun avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir?
Türkiye ile müzakere edebilir bunu. Bir kere bu bir hak, demokratik hak. Belli ülkelerde, bazı ülkelerde de kullanılan bir şey.
Evet.
Demek ki olabiliyormuş.
İtalya falan bunu kullanıyor zaten.
Evet, evet, evet. İtalya'yı biliyorum, Fransa'yı biliyorum.
Evet.
Portekiz'de de mi? Öyle bir şey hatırlar gibiyim ama ondan emin değilim.
Galiba. Evet.
Ama İtalya ve Fransa'yı net hatırlıyorum. Şimdi bu olabilir mi? Demokratik olarak bir şey avantajları ve dezavantajlarıyla müzakere edilir ve sonrasında bu olabilir. Ama şunu ben rica ediyorum. İki ricam var daha doğrusu. Bir, az önce söylediğim şeyi onu tekrar hatırlatayım. Bununla ilgili buradaki arkadaşlarımız, vatandaşlarımız güzel bir çalışma yapsınlar. Yani bir kamuoyu oluştursunlar. Sonra bunu bir rapora dönüştürsünler. Biz genelde şunu seviyoruz. Konuşuyoruz, güzel de konuşuyoruz, sonra gidiyoruz.
Evet, suyun üstüne yazı yazıyoruz.
Sonra gidiyoruz. Evet, yani gidiyoruz.
Yani gidiyor. Ben sizi bulmuşken bunları söyleyeyim ki yani bir beyninizde bir dosya oluşsun diye söylüyorum.
Abi yazalım. Abi eyvallah, yok, o sizin <laughs> yok şöyle zaten Zeki Bey, sizin göreviniz bu kadar.
Evet.
Raporu da siz yazacak değilsiniz.
Evet.
Raporu bizi izleyen ve bunu <clears throat> dert eden, özellikle efendim ben oy veriyorum da niye oy alamıyorum? Yani seçiyorum da niye seçilemiyorum diyen arkadaşlarımız bence burada çok etkin sivil toplum kuruluşlarımız var.
Evet.
Sivil toplum kuruluşlarımızdan bazı insanlar, burada çok kaliteli işler ortaya koyan çok yetkin akademisyenlerimiz var.
Var, evet.
Bunlar hep oy veriyorlar.
Evet.
Bunlar ve aynı zamanda burada çok etkin kanaat önderlerimiz var.
Doğrudur.
Yine oy veriyorlar. Yine burada çok iyi gazetecilerimiz var. Sizler ve başka arkadaşlarımız. Onlar böyle birkaç tane çalışma grubu oluşturarak bunu ya bir taraftan kamuoyu oluşturulurken bir taraftan da yazılsın, çizilsin, avantajları, dezavantajları ortaya koyulsun, bir rapor olarak Türk yetkililerle bu tartışılsın, konuşulsun. Burada bizim Almanya'da AK Parti temsilciliğimiz var.
Evet, Zuhal Hanım'a bir önemli iş düşüyor bu konuda.
Mesela Zuhal Başkanımıza, evet, ama şöyle Zuhal Başkanımız bunu kendi çalışır da siz <laughs> ben diyorum ki az önce saydığım gruplar, bu yetkin insanlar bir araya gelerek oturup bir rapor hazırlasınlar.
Evet. Biz dosya ilettiririz ona. Evet.
Zuhal Başkanımızdan da o beyin fırtınalarına insan istesinler, uzman istesinler. <clears throat> Çalışılsın.
Çözülebilir.
Sonra bize gel zaten Zuhal Başkanımız onu aynı gün Genel Başkanına, yani Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a iletir.
Evet.
Biz onu MYK'da tartışırız, MKYK'da tartışırız. Bunlardan başka daha böyle hızlı çalışmalar gerektirdiğinde Yani orada boş kalmasın diye bizim bir strateji heyetimiz var.
Gitmiştik dersiniz Sayın Başkanım.
Oraya gelir. Tabii tabii.
Gitmiştik Almanya'da bir programa çıkmıştık Avrupa Masası diye, orada bize bunlar söylenmişti.
Hı hı. Yo, ben zaten bir rapor olarak götüreceğim bana bugün. Ben böyle arkadaşlarımı geziyorum. İşte bir yerde çay içiyoruz, bir yerde yemek yiyoruz.
Evet.
İşte bir camiye gittik, başka falan. Namaz kıldık. Orada da söylediler. Camideki cemaat de söyledi. Birkaç yerden geldi bana bu söylediğiniz şey.
Bu geldi değil mi? Ha.
Evet ama
Gelenlerden yine ben size soracağım tabii. <laughs>
<laughs> daha öncesinde biz bunu Zafer Sırakaya ile konuştuk.
Evet.
Zafer Bey bize bunlardan bahsetmişti.
Ya dış işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı yani.
Mesela <coughs> sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Evet mesela tabii o bana bahsetmişti zaten.
Onu ilgilendirir. Evet.
Biz bunları müzakere ettik Türkiye'de.
Evet.
Ama bir ricam şu olacak.
Evet.
Bu da üçüncü rica.
Hı hı.
Ben de böyle matematiksel gidiyorum ama daha akılda kalıcı oluyor.
Buyurun. Siz rica edin tabii.
Üçüncü ricam da şu. Ya bugün dedik, yarın niye olmadı?
Evet.
Ya bu işler böyle bugünden yarına olmaz.
Hop diye olmuyor, evet.
Evet, biraz bize sabırlı ve anlayışlı davranmaları ama işlerini takip etmeleri.
Çiç. Evet.
Hani geçen ay demiştik, siz ne yaptınız mesela, kaç tane biz onun üzerine beyin fırtınası yaptık, birkaç tane yapmak gerekiyor.
Hemen.
Sonra hukukçuların bunu görmesi, anayasa hukukçuların görmesi.
Evet.
Sonra bunun meclise milletvekillerimiz tarafından grup başkanlığımız ve grup başkan vekillerimiz tarafından meclise taşınması, milletvekilleri eliyle, marifetiyle orada müzakere edilmesi gerekiyor. Yani o benim karar vereceğim ya da parti olarak AK Parti'nin karar vereceği bir şey değil.